Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlere şeyden bahsedeceğim arkadaşlar. Bu çok soru geliyor o konuda. <clears throat> Şu şey var arkadaşlar. Balkonda nasıl güvercin beslenir? Yani balkonda ne tür güvercin besleyeyim abi? Ya da balkonda güvercin beslenir mi? Gibisinden sorular. Arkadaşlar balkonda güvercin tabii ki de beslenir. Şöyle balkonda güvercin arkadaşlar. Yani sizin balkonunuza bağlı bir olay. Biraz da hani besleyeceğiniz ırk da yine balkonun şeyine bağlı arkadaşlar. Yani büyüklüğüne, genişliğine ve hani önü açıklığına bağlı. Yani durum bu. Bakalım hani sizler balkonunuzun bana fotoğrafını atarsanız ben sizlere ırk konusunda yardımcı olurum. Beyazlarımız da burada maşallah deyin arkadaşlar. Beyazlar çok iyi. Bu erkeği arkadaşlar ben şey yaptım. Krem erkeği ayırdım arkadaşlar. Şu şuradaki küçük kümeste yukarıya almıştım. Çünkü acayip kavga etmişler arkadaşlar beyazla. Beyaz erkekle burnu falan kanamıştı bu kuşun. Ayırdım o yüzden iyileşti şimdi maşallah, şuna bakın kıpır kıpır. Ya ufak ufak tefek şeyler olabiliyor böyle. Hani liderlik kavgası vardı kümeste. Bir de beyazlar yani bu kremin yerini şey yapmışlar arkadaşlar, gasp etmişler. <laughs> Oraya sahiplenmişler. O yüzden bir kavga oldu. Ben de işte bir süre bunu ayrı tutacağım. İyice bunlar oraya sahiplensin diye. Beyazlar sahiplenince bu tekrar tabii büyük kümese alacağız. 2 gün sonra büyük kümese koyarım bunu. Yerine duramıyor ya kuş. Kıpır kıpır bir kuş. Bu şekilde kuşları şöyle salayım diyeceğim de o içeri girmek istiyor. Kuşları şöyle salayım. Bu içeri girmesin. <laughs> Yerinde durmuyor ya kuş. Bunlar çıksınlar. Şöyle beyazları göstereyim arkadaşlar sizlere. Şuradan. Evet. Bakın arkadaşlar dumanlımız uçuyor şu an. Dumanlı bayağı güzel bir kuş ya. Ben bunu beğendim. Uçuşu bayağı güzel. Hani beni tatmin ediyor. Takla falan var yani. Ya. Bak arkadaşlar dumanlı gitti. Nereye kondu? Saçma sapan yere kondu ya, gitti.
Dumanlı şurada arkadaşlar, kafası gözüküyor. Gitti gerizekalı gibi oraya kondu. Tabii yeni yeni kuş olduğu için <laughs> böyle bir saçma sapan yerlere konma olayı var. Tabii onu atlatacaktır yakında. Şu krem erkek de bir ötüyor. Şöyle uçurayım biraz ben onu. Kimse kuş uçurmuyorken bir kalksın, havalansın şöyle bir. Çünkü dumanlı onu görüp peşinden gider. Şöyle uçuyor arkadaşlar hala bakın. Şu an arkadaşlar o kuş hani seferini sökmeye çalışıyor. Geliyor bacaya oyun yapmaya çalışıyor. Diğer krem de uçtu. Artık bunlar uçarlar. Tabii krem kendini başka bir yere atmazsa. Bu krem çok fazla uçan bir krem değil çünkü bunun bak hemen inecektir şimdi. Bir yere konar. Kondu onlar. <clears throat> Yani bu krem geldi. Hayvan yalnız nefes nefese kalmış bakın. Ağzı açık bir şekilde geldi. Bu şekilde şunları çıkarayım arkadaşlar ben. Balkondaki güvercinlerden bahsediyorduk arkadaşlar. Kuşları uçurduk. Daldık gittik arkadaşlar. Asıl konuyu anlatmadık. Bakın yine krem girdi ve yine bir kavga çıkacak gibi. O yüzden onu önlemek için şöyle alıp gireyim ben kümese. Şöyle çıksınlar şunlar. Şöyle çıkartalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. <clears throat> Diğer krem erkek de gelmiş. İyi güzel. Yalnız dumanlı da gelmiş. İyi. Dumanlı da burada. Şu an eksik kuş yok. İyi. Evet arkadaşlar. Şimdi bahsedebilirim artık şu olaydan. Balkonda güvercin nasıl beslenir arkadaşlar? Şöyle hemen anlatayım. Şu ebatlarda bir kümes size yeterli olacaktır balkon için. Zaten balkon boyutları hani çok büyük olmuyor maalesef. Hani şu alan kadar, şu kadar falan oluyor. O yüzden bu şekilde bir kümes işinizi görecektir. Bu şekil koyarak hani kuşlarınızı buradan salarak balkonda gezinmesini sağlayabilirsiniz. Tabii balkonu hani temiz tutmak lazım. Hani sık kullanılan bir yer. Yani çatı gibi değil. Bu yüzden arkadaşlar hani balkonunun hani şeyine, tabanına ızgara alabilirsiniz. Izgara alırsanız hani anneniz falan da çok kızmaz sizlere.
İşte arkadaşlar ızgarayı koyarsınız, altına da tabii gazete koyarsınız. Her hafta bunu değiştirerek hani günlük, haftalık periyotlar olarak ayarlayabilirsiniz. Yani sıkıntı çıkmaz. Beslenir arkadaşlar balkonda. Sadece hani şöyle önü açık olması lazım. Şu şekilde şöyle bir hani görsün etrafı kuş. Çok büyük binalar olmasın etrafında. Gerçi çok büyük binalar olsa da hani çok uçurmak istemeyen arkadaşlar için sıkıntı olmaz. Hani gider gelir kuş, sıkıntı olmaz yani. Karşıya konsa da hani geri gelir, onda bir sıkıntı olmaz. Tamamen sizin alıştırma tarzınıza bağlı. Mesela siz kuşlarınızı uçurduğunuz zaman hemen hani aç uçuruyorsanız, geldiklerinde hemen yem verirseniz, bu şekilde alıştırırsanız kuş hani anlayacaktır, hani ben uçuyorum, hani ilk geldiğimde direkt burada yem bulabileceğim diye ilk buraya konacaktır. Hani sizin balkonunuza konacaktır uçtuktan sonra. Bu şekilde alıştırırsanız güzel bir hani uçum sağlarsınız balkonda da. Hiçbir sıkıntı olmaz ama balkon için arkadaşlar benim önerim hani düz uçan kuşlardan bakmanız. Hani böyle oyunlu kuşlar bakmayın, sıkıntı. Hani dönek kuşu mesela arkadaşlar çatılarda bakılmasına rağmen dönerken çakılma olayları var. Hani bunlar önüne geçilmiyor. Bu yüzden hani balkon olduğunu düşünün. Bir de balkona o kuş dönerek nasıl girecek? Girdiğinde de eğer hani girerse de şu şekilde arkadaşlar, hani dönerek girer yine çakılır. Yani sıkıntı olur, o yüzden dönek kuşunu tavsiye etmem. Hani çok az hani havada ufak ufak hani yan yan dönen kuşlar var. Kelebek türleri gibi hani aşırı dönmeyen. O türlerden bakabilirsiniz. Kelebek türü zaten genellikle hani düz uçar. Hani evine yaklaştığında ufak bir dönüş yapar, iner, konar. Bu şekilde bakabilirsiniz arkadaşlar. Yani sonra bango kuşlarını tavsiye edebilirim sizlere. Güzel renkte bangolar var. Hani hem renk açısından hem de uçuş açısından sizleri bayağı tatmin ederler. Yüksek uçar. Evin yakınlarında uçar. Çok uzaklara gitmez aşırı. Yani o yüzden keyifli bir tür, hani izleyebilirsiniz de balkonunuzdan uçarken. Yani bu şekilde bir alıştırma süreci yapabilirsiniz kuşlarınıza balkon için. Balkonda yani kuş beslenir arkadaşlar. Beslenmez demesin kimse. Beslenir. Ve besleyen çok tanıdığım da var yani. Besliyorlar. Balkonda Mardin besleyen arkadaşlarım bile var arkadaşlar. Yani Mardin besliyor çocuk. Yani Mardinler hani hiçbir yere konmadan direkt uçurduğunda direkt kendi balkonuna geliyor, iniyor. Hani bu size tamamen diyorum ya, alıştırma tarzınıza bağlı. Bu şekilde bilgi verelim arkadaşlar sizlere. Balkonda nasıl beslenir? Güzel bir soruydu. O yüzden hemen detaylı bir bilgi vererek sizlere açıklamak istedim bu konuyu. Umarım beğenmişsinizdir. Bunda da hünkârlarımız var. Hünkârları salmıyorsun. Evet, salmıyorum arkadaşlar bunları. Bunlar çünkü eş olması lazım. Bunları yani eş olmadan dışarıya salmak istemiyorum.
Bu şekilde. Beyazlar da yakında yumurtlar arkadaşlar. Yuvayı dal taşımışlar yuvaya. Şu yuvanın içinde hep şeyler vardı bu büyük kümesin içinde. Bir sürü böyle dal parçaları falan vardı. O dal parçalarının hepsini almışlar. Bu şuradaki kasalar var şurada. Onun altında da bir folluk var. Oraya taşımışlar. Yüksek ihtimalle dediğim gibi şey yaparlar arkadaşlar. Yakında yumurtlarlar. Çünkü erkek hani dişiye baskı yapıyordu. Şu an niye yapmıyor bilmiyorum. Çünkü ikisinin de kanadı bantlı. Aslında açsam olur ya. Açayım onların ben kanadını video sonunda. Açayım ikisinin de kanadını. Çünkü fazla durmasın kanatları bantlı. Artık alışmışlar zaten yuvada tuttuklarına göre açabiliriz. Bu şekilde durumlar. Bu kümesi buraya aldım biliyorsunuz. Bu kümesi yani buraya almamın sebebi hani şöyle açıklık olsun, alan açılsın. Ve beyazlar da eski kümeslerini görüp gitmek istemesinler diye koydum. Ama artık burada kalıcı bir şekilde kalır. Çünkü burası çok, yani şu meydan kadar çok bir rüzgar almıyor. Buraya aşırı bir rüzgar gelmiyor. Kuşlar da rahat ediyor. Yani sıcak dursunlar kuşlar. Ne gereği var? Bu şekilde. Aslında bu hünkârlar da eş alsa hemen onları da büyük kümes alacağım. Bu kümesi hani artık elden çıkarmak istiyorum. Hani büyük kümese artık herkes hepsini almak istiyorum ama işte bunlar eş almıyorlar. Eş alsalar hiçbir sıkıntı olmayacak ama bakalım. Evet arkadaşlar. Yarın da arkadaşlar kendimi gösteriyorum. Allah'ın izniyle video hazır. Yarın paylaşacağım erken saatlerde. İnşallah beğenirsiniz. Bakalım video hakkında ne diyeceksiniz. Tabii hani ilk kez kendimi gösteriyorum. Biraz heyecan vardır. Maruz görün. Bu şekilde arkadaşlar sözümüzde durduk. Kendimizi de gösterdik arkadaşlar. Durum bu. İlerleyen günlerde de güzel bir karışım videosu yapacağım sizlere. Sizler de gönül rahatlığıyla bu karışımı uygulayıp hani kuşlarınızın hasta olmamasını sağlayabilirsiniz. Yaza kadar hasta olmazlar arkadaşlar bu söyleyeceğim karışım sayesinde. Sağlıklı kuşlara da verin. Ama tamamen dediğim şekilde verin yani hani eksik olmasın karışımda. Bu şekilde arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Abone olmayan arkadaşlar abone olsunlar çünkü çekiliş yaptım biliyorsunuz ve çekilişi kazanan çocuk yani ulaşamıyorum ona şu an. Ulaşamadığım için yeni bir çekiliş yapacağım. Yeni çekilişin tarihini de tekrardan duyururum sizlere. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.